Casiye suresinin 29. ayeti kerimesine geldik. Bu yüzünüze karşı gerçeği söyleyen kitabımızdır. Çünkü biz yaptıklarınızı kaydediyorduk diyor. Hem de nasıl kayıt? Sağda ve solda kiramen katipleri. Bunlar sağdaki hayrı, soldaki şerri yazar. İnsanların çıkartmış olduğu şuaları Allahu Teala dondurup bize bir video şeklinde bütün hayatımız boyunca gösterecek. Biz şualarımızı bir kağıda çektiriyorsak veya şu telefonda videoyu çekiyor da bunda seyrediyorsak <laughs> Allah Teala da bize şualarımızı dondurup da hayat boyu onları önümüzden böyle geçirdiği zaman Rabbimize söyleyecek bir lafımız kalır mı acaba? Evet. Evet. Casiye suresinin 29. ayeti kerimesi. Bu yüzünüze karşı gerçeği söyleyen kitabımızdır. Çünkü biz yaptıklarınızı kaydediyorduk diyor. İşte ne güzel söylüyor Allahu Teala. Her şeyi kaydedecek. İşte bu yani Allah'ın insanlara gönderdiği kitaplar. İnsanların yüzlerine karşı gerçeği söyleyen hak kelamlar ve ayetlerdir. Lakin insanların çoğu Allah'ın kelamına karşı çıkarak onu inkar ettiler. Halbuki Allahu Teala insanların yaptıklarını kaydetmektedir. Bütün suretlerin yansıtmış oldukları ışınları insanlar bir video bandına kaydedebiliyorsa, bu suretlerin yansıtmış olduğu ışınları alim olan ve yoktan var etme kudretine sahip olan Allahu Teala dondurarak kaydetmeye muktedir olamaz mı? Yalın bir ateşten yaratılan cinni frekanslar dahilinde yaratılmış olduğundan bu frekansların kendilerinin dondurulmalarıyla istedikleri şekle bürünerek görünmeleri meydana çıkmıyor mu? Ayrıca insanların omuzlarında bulunan hafaza melekleri de insanların yaptıklarını yazmıyorlar mı? Evet.